Kuzey Ege'de bir gece böyle gökyüzünü seyrederken, çünkü orada gökyüzü çok güzel, bir anda bir şey gördüm ve ne oluyor diye ayağa kalktım. O şey bütün gökyüzü boyunca gitti, bir tren gibiydi.
Hı hı.
Yıldız kaymıyor, bu ne Allah'ım diyorum, yani delirdik. Ali ile beraber gördük bunu oğlumla.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonra anladık ki Elon Musk'ınmış efendim.
Evet.
Ne olduğunu hala anlayamadığım ama gördüm bir tanesini yani.
Evet.
Biraz ürktüm ve korktum açıkçası.
Elon Musk biliyorsunuz uzaya biliyorsunuz bir takım uydu şeyi kurdu, ağı kurdu diyebiliriz.
Ne yapıyor?
Şu andaki uzaydaki uyduların neredeyse yarısı Elon Musk'ın.
Evet.
Yani şu anda 4000 civarında uydu var. Bunu 10 binlere çıkarmayı planlıyor ve yaptığı iş şu: bütün dünyaya, dünyanın en ücra köşelerine bile internet servisi veriyor bu uydularla. Yani interneti uzaydan dünyaya veriyor diyebilirsiniz.
Bana bu çok ürkütücü geliyor ya.
Yani aslında evet,
Özür dilerim yani bilmediğim için çok cahil bir yerden konuşuyorum ama internetin girdiği ortamlarda evet çok pozitif şeyler oldu ama bir o kadar negatif şeyler oluyor. Bu yüzden böyle bir yerlerin de kalması gerektiği gibi bir duygu var hep içimde. Ve bu adamın iyilik mi yapıyor dünyaya, kötülük mü yapıyor noktasına ben Ceyda olarak karar veremiyorum. Sizin yardımınıza ihtiyacım var.
evet, yani şöyle söyleyebilirim, hani ticari uzay olayını başlatan insanlardan biri olduğu için uzay alanında çok büyük bir aslında faydası oldu diyebiliriz.
Evet.
Uzaya fırlatma maliyetlerini yarıya indirdi. Hatta yarının bir tık altına indirdi diyebiliriz.
Peki.
Dolayısıyla oralarda çok faydalı işler yaptı. Ama bu Starlink dediğimiz aslında uydu takımı projesi, dediğiniz gibi interneti her noktaya getirmekle birlikte yani bunun önemi ve ehemmiyeti tartışılabilir. Bir de astronomlar buna çok karşı. Neden karşılar? Çünkü
Çevre bilimciler de karşı biliyorum buna.
gecenin en karanlık noktasına gitseniz dünyanın, hiçbir ışığın olmadığı bir yere, yıldızlara kafanızı kaldırıp bakmaya çalışsanız Starlink uyduları görüyorsunuz. Bu dolayısıyla aslına bakarsanız astronomları oldukça üzüyor diyebiliriz. Bizim gibi yani aslında uzayı seven insanları da biraz üzüyor diyebiliriz.
Yani yıldızlarla aramızdaki bağı kopardı şu anda. Duvar gibi değil mi?
Tam bağı koparmasa bile birazcık görüntü kirliliği yarattı diyebiliriz aslına bakarsanız. Artık yıldızları o eskisi kadar rahat göremiyoruz. Çünkü önümüzden o tren gibi aslında uydular geçiyor. Dolayısıyla evet, birazcık öyle bir durum oldu diyebiliriz.
Sevmiyorum. Ben Elon Musk'ı sevmiyorum. <laughs> Duysun buradan, çok mu önemli? Hiç değil ama ürküyorum yaptığı her şeyden ve şimdi bana söylediğiniz şey de bana çok ürkütücü geldi.
Evet. Dediğim gibi Elon Musk'ın yaptığı çok iyi şeyler de var.
Mutlaka.
Ama hani günün sonunda bu Starlink'in nereye gideceğini görmemiz lazım.